Ne haber?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Harikayım ben de ya. <laughs>
Arkadaş ortamlarında oturduğum zaman bana böyle bir soru geliyor. Diyor ki senin diyor çantan ruhsata işli mi yoksa bak diyor ceza yersin.
Aa evet.
Şöyle mikrofonu da sana uzatıyorum, ben gidiyorum.
Teşekkür ederim. Mikrofon benim için biraz fazla büyük ama umarım yutmam. <laughs> Gündelik motosikletli yaşantımıza baktığımızda yanımıza oldukça fazla eşya taşıyoruz ve saklama alanına ihtiyacımız var. Motosikletlerimiz üzerindeki alanlar bazen yetersiz kalıyor. Bunun en güzel çözümü de bir tanesi arka çantamız. Arka çanta kullanmak bütün ihtiyacımızı karşılıyor. Ciddi anlamda bize büyük bir saklama alanı sağlıyor. Ama küçük bir riski var. O da şu: motosiklet üzerinde yapılan bu tadilat olarak değerlendirildiği için ne yazık ki bu değişikliğin ruhsata işlenmesi gerekiyor. Tatsız cezayla da karşılaşabiliyorsunuz. Bu kimi ilgilendiriyor diye dersek aslında herkesi ilgilendiriyor. Ağırlıklı olarak ticari olarak motosikletini kullanan insanlara belki denetimler var ama buradan yola çıkarak da sym jetx modelini satın aldığınızda çanta projesinin yanında beraberinde veriyoruz. Bu sayede ruhsatınız çanta olarak çıkıyor ve olası herhangi bir sürprizle karşılaşmıyorsunuz. Yorumlarda soru aldığımız bir konuya da değinmek istiyorum. Motosiklet finansmanı. Eğer motosiklet bedelinin %40'ını peşin olarak verebilirseniz orada çok cazip bir orandan motosiklete sahip olabiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse 100 bin liralık bir motosikleti 10 aylık vadede 110 bin liraya sahip olabiliyorsunuz. sym jetx modelini çantalı bir şekilde satın almak istiyorsanız bize direkt olarak mesajla ya da açıklama kısmındaki iletişim hatlarımızdan bize ulaşabilirsiniz.